Edinilen bilgiye göre Ramazan K idaresindeki kırk bir A T G sıfır otuz bir plakalı motosiklet Körfez Mahallesi Gazanfer Bilge Bulvarı'nda Milli İrade Meydanı istikametine seyir halindeyken virajda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu trafik yönlendirme levhasına çarptı. Kazada sürücü Ramazan K ile motosiklette yolcu olarak bulunan E S yola savruldu. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Ömer abi, e, sorgusunu yaptın mı motorun?
Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan sürücü Ramazan K'nın hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Polis kazaya ilişkin inceleme başlattı.